Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, kabine toplantısı sonrasında çektiğim videoda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bir açıklamanın yapılacağını sizlere söylemiştim. Ve Milli Eğitim Bakanlığımız Twitter hesabından bir resmi açıklamada bulundu. Hemen bu açıklamayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ülkemiz genelinde uygulanan Covid-19 tedbirleri kapsamında Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri ve Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısında yapılan değerlendirmeler sonucunda yüz yüze eğitimden uzaktan eğitime geçiş konusunda bazı yeni kararlar alınmıştır. Hemen bu kararlara bakalım arkadaşlar. İlkokullarda tüm sınıf düzeylerinde tam zamanlı uzaktan eğitime geçilecektir. Arkadaşlar, ilkokul 1, 2, 3, 4. sınıf öğrencilerimiz, bakın buraya dikkat edelim. İl fark etmeksizin, yani hangi ilde olursanız olun tüm Türkiye için uzaktan eğitime geçilecek. Ortaokul tüm sınıf düzeylerinde 8. sınıflar hariç, yani ortaokul 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf öğrencilerimiz tam zamanlı uzaktan eğitime geçecek. Türkiye'deki her ilde geçerli. Yüz yüze eğitim olmayacak. 5. 6. 7. sınıflar için aynı şekilde liselerin tüm sınıf seviyelerinde lise hazırlık 9, 10, 11. sınıflar uzaktan eğitime geçecek. Yüz yüze eğitim bitti. Burada 8. ve 12. sınıflar yüz yüze eğitime devam edecekler. Burası önemli arkadaşlar. 8. ve 12. sınıflar ile mezunlara yönelik düzenlenen destekleme ve yetiştirme kursları ile takviye kurslarına cumartesi ve pazar günleri de dahil devam edilecektir. Evet, DYK'lar destekleme ve yetiştirme kursları devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki hafta sonu kursunuz varsa sizler için izin olacak, okulunuza gitme hakkınız olacak. Normalde sokağa çıkma kısıtlaması var. Fakat kursunuz olduğu için sizler çıkıp okulunuza gidebileceksiniz. Okul öncesi eğitim kurumları yüz yüze eğitime mevcut şekilde devam edecektir. Okul öncesi eğitim kurumları da yüz yüze eğitime devam ediyor. Okullarımızın gerekli hazırlıkları yapabilmesi için yeni kararlar 15 Nisan 2021 Perşembe gününden itibaren uygulanmaya başlanacaktır. Yani arkadaşlar yarın çarşamba, çarşamba günü programımız devam ediyor. Perşembe gününden itibaren, yani Perşembe günü uzaktan eğitime geçen sınıflar uzaktan eğitime geçtiler. Bir kez daha tekrarlayalım. İlkokul 1. 2. 3. 4. ortaokul 5. 6. 7. lise hazırlık 9, 10 ve 11. sınıf öğrencilerimiz il fark etmeksizin her il için, her il arkadaşlar, ilinizin rengi önemli değil, her il için, tüm Türkiye için uzaktan eğitime geçti. Şu an okula devam edecek öğrencilerimiz sadece 8'ler, 12'ler ve okul öncesi öğrencilerimiz arkadaşlar. Dalgalı Gündem kanalı olarak sizlere yapılan her açıklamayı hızlı bir şekilde ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu haberi de haberini alır almaz hızlı bir şekilde sizlere aktardık arkadaşlar. Bildiğiniz gibi pandemi döneminde okullarımızda, sınavlarımızda eğitimle alakalı sürekli yeni haberler alınmakta ve bu haberler paylaşılmakta. Sizler de bu haberleri en doğru, en güvenilir şekilde ve sizlerin yorumlayacağı şekilde aktarılmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Bu haberi ilk kez Dalgalı Gündem kanalından dinliyor olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.